Ve Kero kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda e, Kerem yok çünkü gelemedi arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Fire Fire oynuyoruz. Arkadaşlar başka video e, bazı videolarda Kerem tek Kerem olabilir, ben olmayabilirim. Bazı videolarda Kerem olabilir, ben bazı videolarda ben olabilirim, Kerem olmayabilir. Öbürlerinde zaten Kerem'le ikimiz varız. Bugün sizlerle arkadaşlar Fire Fire oynuyoruz. Yanımda köpek var benim. Tabi arkadaşlar açılırsa başlayacağız. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür başlıyoruz. İlk saatleri başlamıyor. Aa, arkadaşlar bir, bir şarkı çalıyor oyunda. Hocam arkadaşlar bir balon bırakalım. Arkadaşlar burada şu e, şarjörlü silahlardan bulursam çok iyi olacak. Şu neymiş? İkmal sandığı. Hmm. Arkadaşlar gördünüz mü? Aa, bir şey bıraktım. Onu da ben bıraktım. Yeni bir şey eklemişler. Mor balon. Acaba bu ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. İkmal sandığı. Benimkinde bir şey çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Hadi başlayalım oyuna. Arkadaşlar eğer bu video tam dört like gelirse Fire Fire arkadaşlar bir de Kerem'le çekeceğim arkadaşlar. Tam bu videoya arkadaşlar tam dört like gelirse. Arkadaşlar bunlar niye burada ya? Bakın arkadaşlar şu köşede bir tane insan evladı var. İnsanoğlu. İnsan oğlu. Ya üf. Arkadaşlar her yer insan dolu. Şunun üstüne inebilirsem çok iyi. Hadi in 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 in. Yeah. Bunu arkadaşlar anında. Neyse arkadaşlar düşman. Bunu hesaba katmıştık. Neyse. Şuradan hemen. Benim hayvanım var mı? He, ha varmış. Ben diyorum nerede? Arkadaşlar şu şar dediğim gibi şu şarjörlü silahlardan alırsam Yani şarjör dedim de attıkça dolan silahlar. Ben o silahları çok seviyorum. Bir üste çıkalım, belki üstte daha güzel bir şeyler vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu ne labirent gibi. Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlara yazın. Gülüm ben de. Arkadaşlar şarjörlü silah olamaz. Hemen şunları bırakmalıyım. Parçayı at. Bunu da at. Şimdi şuradan dolanaraktan. Evet. Hızlı şarjör. Bakayım bir şey deneyeceğim. Oo, bu bomba. Of, çok iyi şu an. Ama keşke silah olsaydı. Bana hiç böyle bomba silahı denk gelmemişti arkadaşlar. Can kitleri alalım da canımız azaldığında şeyler olsun yani, can kitleri olsun. Biz şuraya çıktık mı? Bence çıkmadı. Dur. Şurada nerede var? Bir şeyler var. Neyse arkadaşlar silahımızı da aldık. Yani klasik silah, bombası silah. Ama şu bombalı silah çok iyiymiş. Şu an arkadaşlar dört, dört tane can kiti var. Bir tane bomba silah, bir tane klasik silah var. İyiyim, tamam. Şurada bir deniz var. Biz de karşıya geçmemiz lazım değil mi? Bizim yani. Arkadaşlar yüzmemiz lazım. Yüzüyoruz. Arkadaşlar şu İstanbul Köprüsü'nden <laughs> geçelim. İstanbul Köprüsü yalnız çok iyi. Evet arkadaşlar denize Allah şükür ulaştık. iki saat gittikten sonra. Ne dur. Keşke takla atılma şeyi olsaydı, çok iyi olurdu harbiden. Şurada bir tane ev görüyorum. Bura arkadaşlar güvenli bölge mi acaba? Arkadaşlar neyse biz yüzelim yani ama. Şu evlere falan gideriz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu da yüzene kadar iki saat geçiyor ya. Allah şükür arkadaşlar karaya adımımızı atabildik. Şurada mantar var, evet. Yeah. Yiyelim arkadaşlar şu mantarı.
Arkadaşlar bak, e, Güdümlü Gamers diye bir YouTuber var. Onunla video çekmemi isterseniz size e, onunla video çekebiliriz. <clears throat> İstediğiniz videoyu. Arkamda güvenli bölge varmış ve ben bunu görmedim. Çok kötü bir şey bu. Arkadaşlar şu araba bulabilirsem çok iyi olacak. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Neden bunu anlattım bilmiyorum. Bir tane çocukla babası varmış. Sonra bir tane markete gitmişler. Sonra çocuk babasına demiş ki baba şey alabilir miyiz? Leblebi alabilir miyiz? Demiş ki olmaz, paramız yok demiş. Sonra market demiş ki yok, benden benim hediyem olsun, bir avuç al demiş şuradan. Sonra çocuk